Evet arkadaşlar, bugün sizlere güzel bir video çekeceğim. Şu an çekiyorum zaten. Muz sarartma arkadaşlar. Muzu nasıl sarartırız? Örneğin genelde ne deniliyor? Elma yanına koyarsanız ya da karpitten sarartabiliyorsunuz. Biz daha değişik bir şey denedik ve gerçekten çok güzel oldu. Peki biz neyle sararttık sizce arkadaşlar? Önce muzumuzu olup olmadığını hani şimdi kesiyorsunuz. Kesiyorsunuz, sonradan bir bakıyorsunuz ki muzunuz olmamış. Öyle yapmıyoruz. Önce bir tane muzumuzu sadece dalından bir tane tek koparıyoruz. Önce onu deniyoruz. Eğer muzumuz sarardıktan sonra tadına bakıyoruz. Olmuşsa komplesini koparıyoruz. Böyle şeffaf bir poşete de koyabilirsiniz. Büyük bir poşete. İstediğiniz kadar koyabiliyorsunuz arkadaşlar. Hani hepsini birden yemek istemiyorsanız, yani muzunuz dalı bayağı büyük bir tutmuşsa parça parça koparıp poşete koyup yanına elma veya limon koyabilirsiniz arkadaşlar. Ben limonla denedim. Gerçekten çok güzel oldu. Şöyle size göstereyim arkadaşlar. İnanmıyorsanız. Muzlarımız. Evet. Limonumuz nereye kaçmış? Evet. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Bakın limon koydum yanına. Ve limon koyduğumuzda arkadaşlar limon aroması veriyor. Gerçekten çok güzel bir tadı olur. Şu muzlarımızı bakar mısınız? Büyüklüklerine. Evin önünde ekmişiz. Adana'da evin önünde ektik arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Şöyle koparalım. Şöyle durduruyorum. Çünkü tek elimle çekiyorum. Evet arkadaşlar, muzumuzu gördüğünüz gibi. Tadı da gerçekten çok güzel olmuş. Yani sadece elma ile olmuyor. Limon da koyarsanız limon aroması veriyor arkadaşlar muzumuza ve tadı gerçekten çok güzel. Her sene bu şekilde yapıyorum ben. Limon koyuyorum ve bu sene de size için videosunu çekeyim dedim. Şu an gördüğünüz üzere muzlarımız harika bir şekilde ve sararıyor. Yani karanlık bir odaya koyuyorsunuz. Yani sürekli kimsenin gidip gelmediği bir yere. Beyaz bir poşet de olabilir, fark etmez. Ağzını iyice kapatıyorsunuz. Bence beyaz poşet olması daha iyidir. Çünkü içini görüyorsunuz sararıp sararmadığını şu şekilde. Bak poşetten de görünüyor arkadaşlar. Göz önünde herhangi bir yere.
Şu an yemeye başladım arkadaşlar. Gerçekten tadı çok güzel. Arkadaşlar, bu videomu beğendiyseniz sağ alt köşeden abone ol kısmını tıklayıp bildirimi açarsanız sürekli sizler için yararlı videolar paylaşacağım arkadaşlar. Siz de bu yararlı videolardan yararlanabilmeniz için beni takip edin arkadaşlar. Sizin için bir sonraki videom Fiat Tipo benzin pompası değiştirme ve gaz ayarı yapma arkadaşlar videosu paylaşacağım. O yüzden takipte kalın arkadaşlar.